Merhaba değerli sosyal medya haber takipçileri. Bugün sizler için Everest oyun klavyesi ve mouse setini tanıtacağız. Oyun severlerin oldukça dikkatini çekecek bu klavye ve mouse seti bizim de çok hoşumuza gitti. Şimdi isterseniz kutu açılışıyla başlayalım. Kutuyu açtığımız zaman gördüğünüz gibi klavyemiz ve mouse'umuz ve kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Kullanma kılavuzunun içinde tabii ki garanti belgesi de var. Şimdi klavyemizi bir bakalım, altını üstüne bir bakalım nasıl bir şey olduğunu. Gördüğünüz şeyler şunlar ledlerimiz. Niye böyle yapmışlar? Çünkü gece vakti kullandığımız zaman buraların ışıklarını yakıp, tabii klavyenin ışıkları da yanıyor bu arada. Rahat rahat oyunumuzu oynayabiliyoruz. Aynı şekilde faremiz de gördüğünüz gibi optik fare. Şu DPI ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Daha hassas bir fare olarak kullanabiliyorsunuz. Klavyemizin altına baktığımız zaman iki farklı yükseltme ayarını buradan görebilirsiniz. İsterseniz bunu, isterseniz bunu açarak klavyemizi yükseltebiliyorsunuz. Şimdi bir de bilgisayara takılı halde bakalım nasıl çalışıyorlarmış. Evet, şu anda klavye faremizi bilgisayara bağladık. Özellikle göstermek istiyorum. Bakınız. Tuşların etrafında, tabi gündüz olduğu için tam belli olmuyor ama mavi ışıkları yanıyor. Aynı şekilde faremizi de görebilirsiniz. Işıkların yanıp söndüğünü. Klavyemizde başka bir güzellik olarak Windows kilit tuşunu görebiliyorsunuz. Kullandığınız zaman oyun sırasında eliniz yanlışlıkla Windows tuşuna bastığı zaman oyundan çıkabiliyorsunuz. Bunu engellemek için Windows Lock tuşu koymuşlar. Bunu da ayarlardan Windows tuşunu FN Lock diyerek kapatabilirsiniz. Evet, klavyemiz bu şekilde. Oyun severlerin oldukça dikkatini çekecek bir klavye olduğunu düşünüyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz.